Evet, biraz önce tıbbi malzeme sektöründen bir üreticiyle konuştuk ve Türkiye'nin önemli bir açığının nasıl zaman içinde kapatıldığını hep birlikte dinledik. Bir önemli açığımızı kapatan bir sektör var. O da Türkiye nikel ya da paslanmaz çelik üretiminde, kullanımında dışa bağımlı bir ülke konumunda idi yakın zamana kadar. Hala dışa bağımlıyız ama ihtiyacımızın çok önemli bir bölümünü artık iç kaynaklardan karşılayabiliyoruz. Çünkü yüksek teknoloji ürünü paslanmaz nikel yapan şirketlerimiz var. Bunlardan biriyle konuşacağız. Nikel Paslanmaz Genel Müdürü Seher Öntaş bizimle birlikte. Hoş geldin Seher Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Ali Bey.
Biraz kişisel kariyerinizden bahsetmenizi istiyorum.
Tabii ki.
Seher Öntaş kimdir? E, bu sektöre nasıl girdi? Ne kadar zamandır bu sektörün içindesiniz? Bu sektöre girmeden önce neler yapıyordunuz? Bundan sonraki hedefleriniz neler?
Ee, ben Seher Öntaş, iki çocuk annesiyim öncelikle. Ee, yirmi altı yıldır paslanmaz çelik sektöründe çalışıyorum.
Çok güzel.
Ve aynı firmada çalışıyorum, Nikel Paslanmaz Çelik'te. Ee, yirmi altı yıldır, evet.
yirmi altı yıldır. Çeyrek asrı geçmiş, evet, müthiş.
Kesinlikle öyle, aralıksız. Ee, bu arada şöyle söyleyeyim, otuz iki yıllık bir firma Nikel Paslanmaz Çelik ve Türkiye'nin ilk beş yüz sanayi kuruluşu arasında. Ee, ben bu firmanın aslına bakarsanız her bir biriminde çalıştım Ali Bey. Bunu da gururla söylüyorum. Yani üretimden sevkiyata, muhasebeden finansa, satıştan pazarlamadan genel müdürlüğe kadar yükseldim finalde. Ee, her gün aynı disiplinle işime gidip gelmem, işime aynı heyecanla gidip gelmem belki de benim de bu, buralara gelmeme sebep oldu.
Kesinlikle.
Evet.
Peki, şirketten biraz bahsetmenizi isteyeceğim. Nikel Paslanmaz nasıl bir üretim yapıyor ve bu üretim hacmi ne kadar zamanda büyüdü? Türkiye'nin ne kadarlık bir ihtiyacına cevap veriyorsunuz?
Dilerseniz önce biraz,
Nikel paslanmaz dediğimiz nedir önce? Evet, onu da anlatın.
önce şöyle bahsedeyim isterseniz.
Evet.
Kurucumuz Veli Küçükemre bin dokuz yüz altmış yılında Sivas'ta ticaret hayatına başlıyor.
Evet.
Daha sonra Perşembe Pazarı'na geliyor. İstanbul'da Perşembe Pazarı'nda Nikel Paslanmaz Çelik'i kuruyor. Zeytinburnu Demirciler Sitesi'ne geliyor. Orada e, dükkanlaşıyor. Daha sonra İstanbul'da, Dudullu'da tam bir çelik servis merkezi oluyor.
Evet.
Bayağı aşama aşama, ben de bu arada bütün kademelerini biliyorum e, Nikel Paslanmaz Çelik'in.
Peki, kuruluş aşamasında üretimden ziyade daha çok tedarik sağlıyorsunuz, değil mi?
Tabii şu anda da tam bir çelik servis merkeziyiz zaten. Ee, biz esasa bakarsanız yurt dışından her şeyi getirip kendi çelik servis merkezimizde işleyip üreticilerin e, hizmetine sunan bir çelik servis merkeziyiz.
Ne tür ürünler yapıyorsunuz? Ürün gamınızı şöyle bir bize tek tek anlatın.
Biz her şeyi rulo olarak alıp kendi çelik servis merkezimizde işleyip üreticinin hizmetine sunuyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Boy kesme hattıyla, taşlama hattıyla, yüzey işlemler yaparak, ayna polisaj yaparak, bu tarz işlemler yaparak üreticinin istediği şekle getirip hizmet, hizmetine sunuyoruz Ali Bey.
Hangi sektörlere üretim yapıyorsunuz ağırlıklı?
E, paslanmaz çeliğin kullanıldığı sektörler, mutfağımızdaki tencereden tutun da savunma sanayine kadar uzanan geniş bir alanı var paslanmaz çeliğin. Kimyada, petrokimyada, çatal bıçakta, e, tencerede, otomobilde, evet otomotiv sektöründe kullanılan bir ürün paslanmaz çelik.
Otomobilde. Peki e, ihtiyacımızın ne kadarını biz e, içeriden temin ediyoruz, ne kadarını ithal ediyoruz?
Esasa bakarsanız Türkiye'de e, üretimi yok paslanmaz çeliğin çünkü şöyle izah etmek istiyorum. E, ilk yatırım maliyeti çok yüksek maalesef ki.
Evet.
E, ithal bir ürün bu. Türkiye'de ise iki tane fabrikamız var. Sıcaktan soğuk çeken fabrikalar bunlar. Durumumuz böyle bu şekilde.
Peki biz bir gün e, sıfırdan e, paslanmaz çelik yapabilecek duruma gelebilecek miyiz? E, nasıl yapacağız ya da bunu?
İlk yatırım maliyeti, evet.
Yani kütük ithal ederek, getirip o kütüğü yasıltarak, levha çekerek yapmayı anlıyorum. Tamam, bu bir önemli şey ve proses. Ama asıl proses arka tarafta yatan. Yani biz Güney Kore'den, Çin'den, Tayvan'dan, Singapur'dan bu e, paslanmaz çeliğin ham maddesini alarak e, yarı ürünü e, son ürün haline getiriyoruz. Biz ilk üründen başlayarak nasıl yapabiliriz? Yani böyle bir e, çelik tesisi yüksek.
İlk yatırım maliyeti çok e, yüksek olduğu için bunu yapamıyoruz maalesef ki. Maliyet çok yüksek olduğu için yap, yapamıyoruz. Aslında son finalde söylemek isterdim ama bizim de çubuk yapma hedefimiz var şu anda. İndüksiyon ocağında hurdayı eriterek, daha sonra potalara dökerek, e, slap ya da kütük halinde alıp onları daha sonra şekil vererek, yani çubuk, lama, köşebent, altı köşe gibi ürünler yapmayı planlıyoruz. Bu da bizim yeni yeni hedefimiz.
Teknoloji konusunda teknoloji konusunda e, TÜBİTAK ve benzeri kuruluşlardan, üniversitelerden e, yardım alıyor musunuz? Nasıl bir destek alıyorsunuz?
Şu anda Ar-Ge çalışmalarımız esasa bakarsanız tamamlanmış vaziyette. Bu, bu evet kendi bünyemizde.
Kendi bünyenizde mi?
E, bu yeni projemiz bizim şu anda. Tabii ki destek alacağız.
Çubuğu hangi alanlarda, nerelerde kullanıyoruz?
Çubuğu yine aynı otomotiv sektöründe daha çok kullanılıyor. Aynı sektörlerde kullanılıyor.
Evet. Peki ham madde temini konusunda sıkıntı yaşıyor musunuz? Çünkü tedarik zincirinde kırılmalar oldu biliyorsunuz.
Tabii pandemiyle birlikte
Yani Çin'den tedarik zinciriyle ilgili ne gibi sorunlar yaşıyoruz şu anda?
konteyner bulamama, ürüne ulaşılamama inanılmaz problem yarattı bizim için. Çelikçiler biliyorsunuz güçlü yönlerini pandemide de ortaya koydular ve sürekli olarak çalıştık bizler de. Yani o makineler her gün pandeminin ağır koşullarında bile olsa bizler çelikçiler olarak çalıştık. Kendi güçlü yönlerim, yönümüzü ortaya koyduk. Ülke ekonomisine katkıda bulunduk. Maalesef ki tedarik zincirinin kırılması bizim tabii ki de e, inanılmaz derecede etkilenmemize sebep oldu.
Ham madde fiyatları çok yukarı gidiyor. Buna karşı nasıl e, bir planınız var ya da neler yapıyorsunuz?
Ee, şöyle söyleyeyim, yani biz nikel paslanmaz çelik olarak bahsedeyim isterseniz, sürekli olarak üretim yapmak zorunda olan bir fabrikayız, bir çelik servis merkeziyiz ve ürüne ulaşmama gibi bir durumumuz maalesef ki yok.
Mutlak surette temin etmek zorundasınız.
Yani mutlak suretle tabii ki temin etmek, üretmek e, ve üreticinin hizmetine sunmak zorundayız. Tabii ki zorlanıyoruz ama mecburen bu duruma katlanıyoruz diyelim.
Evet. Kur meselesi nasıl sorunlar yaratıyor sizin açınızdan?
Aslında müşterilerle alakalı problemler yaşıyoruz ama o dönemlerde de işte fiyatta indirim yaparak o kısmı e, çözmeye çalışıyoruz diyelim.
İhtiyacın ne kadarını biz içeriden temin ediyoruz?
Şöyle, e, Türkiye tamamen biliyorsunuz dışa bağlı, tamamını dışarıdan maalesef ki ithal ediyoruz.
Evet. Hayır, sizin ürettiğiniz üründen bahsediyorum. Yani saç, levha ve çubuk çekmeden bahsediyorum.
Tamamını ithal ediyoruz şu anda.
Kendi yaptığınız ürünleri soruyorum daha çok. Yani sizin ürettiğiniz ürünlerin ne kadarını dışarıdan, tamamını Türkiye'ye yetecek kadar üretebiliyor musunuz?
Tamamını dışarıdan tedarik edip yüzde altmış beşini üret, yani elli bin ton civarında ürün üretiyoruz. yüzde altmış beşini ihraç ediyoruz bu ürünlerin. Türkiye'nin paslanmaz çelik ihracatında da ikinci oluyoruz.
Güzel. Peki ihracatı son sorum. Ne kadar geliştirmeyi düşünüyorsunuz? Şu andaki ihracatınız üretiminizin ne kadarını oluşturuyor? Önümüzdeki beş yılda nasıl bir ihracat hedefi?
elli bin ton civarında paslanmaz çeliği çelik servis merkezimizde işliyoruz Ali Bey. yüzde altmış beşini ihraç ediyoruz. Ee, Türkiye'nin dışında beş ülkede kendi partnerlerimiz var. Metal market gibi çalışıyorlar onlar. Azerbaycan'da, Kazakistan'da, Kosova'da, Makedonya'da ve İngiltere'de. Ee, bunun dışında Sivas'ta yatırımlarımız var. Ee, çubuk çekme işini Sivas'ta yapmayı planlıyoruz. Çünkü işe başladığımız yer orası ve devam etmek istiyoruz. Daha güçlü adımlarla gitmek istiyoruz. Ee, Sivas'ı seviyoruz açıkçası. Orada sosyal sorumluluk projelerimiz de var. Onları da yani şimdi şöyle, e, Sivas'ta Divriği'nde e, bir havalimanı projemiz var.
Mesela ne, ne yapıyorsunuz sosyal sorumluluk kapsamında? Havalimanı.
Evet, e, Sivas'ın Sivas'ın Divriği ilçesinde bir havalimanı vardı, atıldı.
Kendinize ait bir havalimanı mı?
Biz orayı yeniden kullanılır hale getireceğiz inşallah.
Kullanılır hale getirecek. Nasıl yapacaksınız? Yani orayı sizin kişisel e, şirketinizin havalimanı gibi mi?
Kişisel, tamamen evet, kişisel. Ki,
E, bu kadar çok mu hava yoluna ihtiyacınız oluyor sizin? Yani orası
şirketimiz için değil de tamamen e, Divriği için, Sivas için bunu yapmak istiyoruz.
Divriği için.
Çünkü bizim kurucumuzun ilk işe başladığı yer orası. Biz de orası için bir şey yapmak istedik açıkçası.
Peki Türk Hava Yolları ya da diğer özel hava yolları oraya inip kalkacak mı? Uçuş yapacaklar mı?
Şu anda daha çok yeni bu proje. Yeni başladık projeye de. Bakalım, görelim.
Yani Divriği'nin kapasitesi çok e, yüksek olmayabilir. Yani öyle bir havalimanı.
Ama tamamen yani sosyal sorumluluk projesi gibi gerçekleştiriyoruz bu projeyi biz.
Peki başka sosyal sorumluluk projeniz var mı?
Ee,
Böyle öğrencilere, kızlara yönelik herhangi bir şeyiniz varsa söyleyin. Yoksa bitireceğiz.
var aslında.
Peki söyleyin.
Ee, bir öğrenci yurdu yaptırdık biz de. Kız öğrenci yurdu. Onun dışında kadın istihdamını destekleyen bir Ekim markasıyla boru profil üretiyoruz. Amacımız Avrupa'da, Avrupa'nın ilk üç üreticisi arasına girmek boru profilde.
İnşallah. Peki.
İnşallah.
Başarılar diliyorum. Kalkmayın lütfen. Nikel Paslanmaz Genel Müdürü Seher Öntaş'la konuştuk. Şimdi reklama gidiyoruz.